Değerli arkadaşlarım, gündem ve raporlar size geldi mi arkadaşlar? Gündemi size geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, gündemimiz oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin birinci maddesini okutuyorum. Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul eden arkadaşlarımız, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin 8. maddesini okutuyorum. Buyurun.
Meclis Başkanlığı'na, Belediye Meclisi'nin 03.05.2024 tarihli 66 sayılı kararıyla komisyonumuza havale edilen belediyemiz tarafından ihtiyaç halinde cari ve yatırım harcamalarına kullanılmak üzere 5393 sayılı Belediye Kanunu 68. maddesi gereği yurt içi bankalardan peyderpey veya tek seferde 34 milyon TL artı faiz tutarı kadar kredi kullanılmasına, kredi kullanma tarihi tespitinin yapılan borçlanmanın iptalini istemeye, talep edildiği takdirde bankalar adına ipotek vermeye, belediyemizin her türlü gelir hak ve alacaklarını bankalara terhin ve temlik etmeye, teminat mektubu vermeye, krediyle ilgili tüm işlemleri yapmaya, sözleşme ve
Haziran'a bir tane konumuz kaldı başkanım. Haziran ayına kalan bir tane konumuz var.
Onu
Hazirana kaldı.
evrakları imzalamaya, Belediye Başkanı Ali Rıza Ertemur'a yetki
Haziran ayına.
hangisi?
verilmesiyle ilgili
Heh, tamam.
Bunu okuyacak mı?
Bilginiz olsun.
maddeyi incelemek üzere toplanan komisyonumuzca yapılan müzakereler neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu 68.
Hayır. Bilginiz olsun.
maddesinin E bendinde belediye ve bağlı kuruluşları ile bunların sermayesinin %50'sinden fazlasını sahip oldukları şirketler en son kesinleşmiş bütçe gelirlerinin 213 sayılı vergi usulü kanununa göre belirlenecek yeniden değerleme oranıyla artırılan miktarını yılı içinde toplam %10'u geçmeyen iç borçlanmayı belediye meclisinin kararı, %10'u geçen iç borçlanma için ise meclis üye tam sayısının salt çoğunluğunun kararı ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı onayıyla yapabilir denilmektedir. Pamukkale Belediyesi 2023 yılı kesinleşmiş bütçe geliri 894 milyon 574 bin 610,72 TL'dir. 2023 yılı yeniden değerleme oranı %58,46'dır. Bu durumda artırılmış bütçe geliri 1 milyar 417 milyon 542 bin 928,15 TL'dir. Bu tutarın %10'u olan 141 milyon 754 bin 292,82 TL 2024 yılında meclis kararıyla yapılabilecek azami borçlanma limitidir. Belediye Meclisi'nin 02.02.2024 tarih ve 2024 Taksim 33 sayılı kararıyla 107 milyon TL borçlanma izni alınmıştır. 2024 yılında 34 milyon 754 bin 292,82 TL'ye kadar borçlanma yapılabileceğinden belediyemizin yurt içi bankalardan kullanacağı kredi talebi 34 milyon TL kanunda belirtilen limitler dahilindedir. Belediyemiz tarafından ihtiyaç halinde cari ve yatırım harcamalarına kullanılmak üzere 5393 sayılı Belediye Kanunu 68. maddesi gereği yurt içi bankalardan peyderpey veya tek seferde 34 milyon TL artı faiz tutarı kadar kredi kullanılmasına, kredi kullanma tarihinin tespitine yapılan borçlanmanın iptalini istemeye, talep edildiği takdirde bankalar adına ipotek vermeye, belediyemizin her türlü gelir hak ve alacaklarını bankalara terhin ve temlik etmeye, teminat mektubu vermeye, krediyle ilgili tüm işlemleri yapmaya, sözleşme ve evrakları imzalamaya, Belediye Başkanı Ali Rıza Ertemur'a yetki verilmesi, 5393 sayılı Belediye Kanunu 68. maddesinin D ve E bentleri gereğince komisyonumuzca oy birliğiyle uygun görülmüştür. Belediye Meclisi'nin takdirlerine arz ederiz. 06.05.2024 Plan ve Bütçe Komisyonu.
Evet, komisyon raporu hakkında söz isteyen arkadaşımız var mı?
Evet değerli arkadaşlarım, bu 34 bin liralık kredi yetkisi daha önce de size söylemiştim. İhtiyaç olduğu anda kullanılacak. Şu anda böyle bir ihtiyacımız yok ama hazırlıklı olmak adına bu yetkiyi istemiştik. Ben şahsım adına hepinize teşekkür ediyorum. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul eden arkadaşlarımız, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Jungle.